Alınır kâlâ mı göğsündeki kat kat iman?
Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram?
Çünkü tesis-i ilahi o metin istihkam.
Sarılır, indirilir mevki müstahkemeler.
Beşerin azmini tevkif edemez sunu beşer.
Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi.
O benim suni bedim, onu çiğnetme dedi.
Asım'ın nesli diyorum ya, nesilmiş gerçek.
İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Şüheda gövdesi bir baksana, dağlar taşlar.
O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar.
Vurulmuş temiz alnından uzanmış yatıyor.
Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ey topraklar için toprağa düşmüş asker.
Gökten ecdat inerek öpse o pak alnını değer.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi.
Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın?
Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Her cümerç ettin edvara da yetmez o kitap.
Seni ancak ebediyetler eder istihap.
Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına.
Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına.
Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle.
Kanayan lahtime çeksen bütün ecramiyle.
Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan.
Yedi kandili Süreyya'yı uzatsam oradan.
Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına.
Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına.
Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem.
Gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem.
Süllenen mağribi akşamları sarsam yarana.
Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana.
Sen ki son ehli sahibin kırarak savletini.
Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin.
Kılıç aslan gibi iclalini ettin hayran.